Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yeni gelecek büyük güncellemeyle alakalı yeni gelecek şeyleri göstereceğim. Tabi bu yeni gelecek şeylerden birisi yeni bir silah, yeni bir karakter, yeni bir yoldaş. Ayarlar kısmında birkaç şey değişti. Evet, onun haricinde ise yeni bir haritamız ve yeni bir derece listemiz var. Bu videonun part biri, part ikisi de yakın bir zamanda gelecektir. Ama onun haricinde ise bir önceki videoda bir arkadaşımız Groza'yı seçmişti. Evet, o arkadaşımız ise Mehdi Yev diye birisi. O ise Groza'yı seçmişti. Bir öncekisinde U M P vardı. Şimdi ise silahlarımızı Groza'ya çevirelim. Evet, tüfeklerden Groza. dört adet Groza desenim var. İlk önce bir Otel'in beş artı ikisi. Yine bu da bir etkinliğe gelmişti. Oradan almıştım. Bir de silah otomatını koyalım. Evet, sanırım böyle güzel durdu. Siz de hangi silah istiyorsanız eğer yorumlar kısmına atın. İlk yorum atan arkadaşının seçtiği silahları bir sonraki videoda şu arkamda gördüğünüz yere koyacağım. Şimdi isterseniz sizi daha fazla bekletmeden yeni gelecek güncellemenin part birine geçelim. Bunun için Advanced Server'ına bağlanacağım. Evet arkadaşlar, Advanced Server'ındayım şu anda. Size ilk göstereceğim şeylerden birisi ortamımız olacak. Zaten şu an görüyorsunuz ortağım benim yan tarafımda duruyor. Hemen şimdi size de yoldaşlar kısmından ortağın nasıl bir özelliğe sahip olduğunu göstereceğim. Evet, şimdi yakından bakacak olursak ortağımız böyle. Gerçekten oldukça güzel bir ortak görünümü olmuş. Tabii şu an için başka görünümler yoktur. Güncellemenin ilerleyen kısımlarında yine gelecek. Hemen şöyle özelliğine geçecek olursak üçüncü seviyesinde nasıl bir özelliği olduğunu hemen size söyleyeyim. Bir oyuncunun yirmi metre yarıçapı içerisinde yere serildiğinde veya avlandığında sahibi ve takım arkadaşlarına yüzde dört hız katar. Bu hızın süresi ise beş saniye, bekleme süresi ise doksan saniye olacak. Kısaca ortağımız buydu. Şimdi isterseniz oyun içerisinde yeni gelecek olan silahı sizlere göstereyim. Yanlışlıkla yoldaşlar kısmına girdim. Hemen geri yapıp silahlar kısmına geldiğimizde ise evet, cephaneler. Evet, oyun yine bir hata verdi sanırım. Tekrardan deneyeceğim bir. Evet, tamam, bu sefer giriyor. Evet, şimdi silahlara girdiğimizde ise keskin nişancı tüfeklerine gireceğiz. Zaten burada A V M'imizi, Kar doksan sekizimizi falan görüyorsunuz. Yeni gelecek silah ise M yirmi dört olacak. Ve birazdan bunu video içerisinde nasıl bir özelliğe sahip olduğunu sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, silahımız bu. Keskin nişancı tüfeği gövdeden yüz yetmiş altı vururken kafadan dört yüz seksen dört vuruyor. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden yeni gelecek karakterimizin özelliğini sizlere göstereyim. Özelliği gerçekten benim hoşuma giden bir özellik oldu. Tabii benim hoşuma gitti ama bazı kişilerin de hoşuna gitmeyebilir. Şimdi isterseniz öncelikle karakterimize geçmeden önce sizi bilgilendireyim. Karakterimizin yeteneği ise yüz metre ön mesafedeki düşmanların birinci seviyede yüzde on hasar verip altıncı seviyede ise yüzde otuz beş hasar verecek. Hareket hızı yüzde elli düşüp ateş oranı ise yüzde yirmi düşecek. Bu bekleme süresi ise yüz kırk saniyeden doksan saniye kadar düşebilir. Şimdi ise oyun içerisinde daha detaylı bir şekilde göstereyim. Şu an düşman ön tarafında. Drone'u saldığımda ise yüzde yirmi beş hasar verip şöyle bir mavi alan oluşturup yerini belli edebiliyorsunuz. Evet, şimdi isterseniz bir de ev içerisinde nasıl bir etkileşim sağladığını size göstereyim. Şu an yeteneğimiz dolmak üzere. Evet, şimdi yeteneğimizi saldığımızda ise düşman önümüzdeki evin içerisinde olacak. Direkt gördüğünüz gibi yirmi beş hasar verip mavi bir alan oluşturdu. Evet, şimdi rakip üzerine nasıl bir etkisi olacağını göstereceğim sizlere. Şu an rakibe vurdu ve yirmi beş canını azalttı. Ve koşuda olan da farkını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Kısaca yeni gelecek karakterimizin özelliği bunlardı. Tabi oyunda ilerleyen süreçlerde karakterin yeteneği düşer yükselir. Burasını bilemeyiz. Evet, şimdi ise yeni bir derece listemiz var. Yeni derece listemiz böyle olacak. B R dereceli, ekip çatışması ve beş ve beş bomba modu diyor ama siz onun bomba modu olduğuna bakmayın. O dereceli yalnız kurt modu olacak. Onu da hatta size şöyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar, rütbelerde ise alacağımız ödüller bu şekilde. Ekstra ödüller ise derece sıfırlandığı zaman görebileceğiz. Şimdi ise isterseniz bir de H E modunda nasıl olacak bir de ona bakalım. Yine ise H E modunda öncekine nazaran benzer bir olayımız var. Bronzda ise yine şöyle göstereyim size, her rütbede farklı özellikler veriyor. Kahraman Ligi'nde ise bakacak olursanız Yalnız Kurt H E avatarı ve Yalnız Kurt bayrağı olacak. Yani beş ve beş bomba modunun derecelisi gelmeyecek. Gelse bile çok saçma olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise şu ortada gördüğünüz kıyafet ise yine önümüzdeki güncellemede yine takasla beraber geleceğini düşündüğüm bir kıyafet. Yani benim hoşuma gitti mi? Evet gitti. Güzel kombinler yapılabilir bence. Şimdi ise isterseniz yeni gelecek olan haritamıza da bakalım. Haritamız ise bomba ekibinde olacak. Zaten en altta taş tarlası, üst tarafta da El Paso diye yeni haritamızı görüyorsunuz.
Hemen şimdi bir bomba takımı başlatıp haritanın size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu giriş animasyonunu ise sadece bir elmas aldım. Şimdi ise isterseniz hemen maçımızı başlatalım ve yeni olan haritamızı sizlere göstereyim. Oyun içerisinde oynamayacağım, sadece haritayı göstermek için gezeceğim. Evet, şu an maçımız başladı. Bekliyoruz. Yani harita ilk bakışında bana eski eğitim adasını hatırlattı. Bilmiyorum sizler de öyle anımsadınız mı ama şimdi haritayı gezdikçe daha detaylı bilgiler edinebileceğiz. Bu sadece ben bir öngörüşüm. Evet, maçımız şimdi başladı. Hemen size haritayı ufaktan göstereyim. Yok canım. Hadi lan. Yani şu anda haritaya bakacak olursam eğer harita ise Counter Strike Global Offensive'daki bir haritaya çok benziyor. Hatta çok benziyor demeyeyim. Haritayı birebir buraya kopyalamışlar. Umarım Garena Free Fire bu harita üzerinden Counter Strike Global Offensive tarafından bir davalık olmaz. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere bu haritayı düzenleyen ya da daha doğrusu bu oyunu satan şirket Valve gibi devasa bir şirket. Steam'e sahip olan bir şirket. Ve bir mahkemelik olursak emin olun ki Garena'yı kapatırlar. Çünkü bu P U B G Mobile gibi ya da daha doğrusu Steam P U B G'si gibi düşük bir şirket değil. Çünkü bu adam Steam'i yönetiyor. Umarım böyle bir şey başımıza gelmez diyelim arkadaşlar. Onun haricinde ise şimdi size ayarlar kısmında yeni bir özellik geldi. Onu hemen size göstermek istiyorum. Şöyle kontrollerden özel arayüz dediğimizde buradaki her şeyi kendimize özgü bir şekilde dizayn edebiliyoruz. Sadece sadece harita ve şu loot toplama alanı dışında. Ama şimdi ise haritayı da istediğimiz şekilde restorize edebiliyoruz. İsterseniz haritanın olduğu yerdeki konumunu değiştirebiliyorsunuz ya da boyutunu küçültüp büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde ise şeffaflığını da ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik mi olmuş? Evet, gerçekten güzel bir özellik olmuş. Haritayı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ya da böyle devasa bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama şu loot topladığımız yani item kısmında ise yine bir değişiklik yapılırsa gerçekten çok güzel olur. Şimdi ise tekrardan oyun alanımıza dönelim. Evet arkadaşlar, yeni gelecek güncelleme hakkında olanlar bunlardı. Bu izlediğiniz videonun part biri. Part ikisi de ise en yakın zamanda sizlerle olacaktır. Bunun için ne yapıyoruz? Bu kanala abone olup bildirimleri açıp part ikinin ise gelmesini bekliyoruz. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.